dört Mart'ta doğanlar, pratik ruhsal bilgelik, kararlılık ve yaratıcı problem çözme enerjileriyle dünyaya gelirler. Bu bireyler, karmaşık durumları analiz etme ve sezgisel çözümler bulma becerileriyle dikkat çekerler. Ruhsal olarak, hem kendi yollarını aydınlatma, hem de başkalarının hayatına istikrar ve rehberlik sunma misyonuna sahiptirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. dört Mart doğumlular, ruhsal anlamda yapıcı liderlik ve çözüm odaklı bir yaklaşım sergilerler. Çevrelerindeki zorlukları sabırla çözme ve başkalarına rehberlik etme yetenekleri güçlüdür. Pratiklik ile sezgiyi birleştirerek olaylara geniş bir perspektiften bakabilirler. Bu bireyler, yaratıcı enerjilerini somut projelere ve sürdürülebilir çözümlere yönlendirme konusunda eşsizdirler. Onlar için hayal gücü, sadece bir düşünce değil, gerçeğe dönüştürülmesi gereken bir araçtır. Hayata yaklaşımları. dört Mart'ta doğanlar, hayata gerçekçi ve disiplinli bir şekilde yaklaşırlar. Sorunlarla karşılaştıklarında sabır ve kararlılıkla hareket ederler. İnsanlar arasında denge ve düzen sağlamayı severler. Çevrelerindeki insanlara ilham kaynağı olma ve onları harekete geçirme becerisine sahiptirler. Olumlu özellikleri. Kararlılık, zorlukları aşmak için istikrar ve sabır gösterirler. Yaratıcı çözüm üretme, karmaşık durumlara pratik ve yaratıcı çözümler bulabilirler. Sezgisel analiz, durumları derinlemesine anlayarak net bir şekilde yönlendirme becerisine sahiptirler. Güvenilirlik, çevrelerindeki insanlar onların desteğine ve rehberliğine güvenebilir. Yapıcı yaklaşım, enerjilerini olumlu sonuçlara yönlendirerek çevrelerinde etkili bir denge kurarlar. Geliştirilmesi gereken yönler. Aşırı ciddiyet, hayatın keyifli yönlerini görmezden gelme eğiliminde olabilirler. Mükemmeliyetçilik, her şeyin kusursuz olmasını istemek, onları gereksiz yere strese sokabilir. Esneklik eksikliği, kendi yöntemlerine fazla bağlı kalmaları, değişime karşı direnç yaratabilir. Spiritüel rehberlik ve öneriler. dört Mart'ta doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Esnek olmayı öğrenin. Planlarınızın dışında gelişen olaylara açık olun. Keyif anları yaratın. Hayatın eğlenceli ve hafif yönlerini keşfetmek için kendinize zaman tanıyın. Meditasyonla zihninizi dinlendirin. Yoğun düşünceler arasında dengeyi bulmak için düzenli meditasyon yapın. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, tuğla duvar, istikrar, güç ve yapıcı yaklaşımı temsil eder. Element, su ve toprak, sezgi ve pratikliği birleştiren enerjileri simgeler. Spiritüel hayvan, arı, çalışkanlık, düzen ve yapıcı enerjiyi ifade eder.
Şanslı renk, zeytin yeşili, denge, dayanıklılık ve huzuru temsil eder. Mantra: yaratıcı gücümle ve kararlılığımla çevreme denge ve istikrar getiriyorum. Karmik görevleri. dört Mart'ta doğanların en büyük karmik görevi, yaratıcılıklarını ve pratik zekalarını uzun vadeli sonuçlar elde etmek için kullanmaktır. Onlar, hem kendilerine hem de çevrelerindeki insanlara rehberlik ederek anlamlı bir iz bırakabilirler. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, disiplin ile rahatlık arasında bir denge kurmaktır. Hayallerini gerçekleştirmek için çalışırken, sürecin keyfini çıkarmayı ve anı yaşamayı öğrendiklerinde daha büyük bir tatmin elde ederler.